İşçi burada, hükümet nerede?
İşçi burada. Vur vur inlesin, hükümet inlesin. Vur vur inlesin, hükümet inlesin.
Keşke daha burası geniş bir alana yayılabilseydik. Bu bariyerler de olmasındı. Emniyet arkadaşlarımızla, emniyetçi arkadaşlarımız da burada görevini yapıyorlar. Onlara da saygı duyuyoruz. Onlar da unutmasın. Bu bir emek dayanışmasıdır. Bugün burada toplanma sebebimiz emek mücadelesidir. Haklarımızın karşılığıdır. Unutmayın, kimse iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört kamu çerçeve protokolünü istemez, unutmasınlar.
Sahtekar TÜİK! Sahtekar TÜİK! Sahtekar TÜİK!
Eğitim alıyor. En sağlıklı beslenmeler alıyor. Bizim çocuklarımız bunu hak etmiyor. Çocuklarımızın istikbali ve geleceği için her zaman her yerde oluruz. Çünkü bizim çocuklarımız da sizin çocuklarınız kadar tatlıdır. Sizin çocuklarınız kadar şirindir. Bu böyle bilinsin. Bu böyle bilinsin. Hiçbir baskı, hiçbir küçümseme, hiçbir bariyer, hiçbir engel bizi yıldıramaz. Bundan bir geri adım geri atan namerttir. Bu böyle duyulsun, bu böyle bilinsin.